Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlara devam edeceğiz. Roblox dışında mobil oyunlar da oynayacağız. Onu bir belirteyim. Bugün elimde bir telefon var. Bu telefonla bardak kırma oynayacağız arkadaşlar. Speed diye bir oyun arkadaşlar. Spill İt. Yani bunu kır anlamında. Şu bardağı kır, kadeh kırma diyebiliriz arkadaşlar. Kadeh kırma oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce aşağı taraftan da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Özellikler bizim açımızdan kanal için. Evet, bugün dediğim gibi Spill İt oynayacağız. Bir mobil oyunu, bardak kırma oyunu da diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun. Dilerseniz oyunumuza başlayalım. Bu arada malum yaz ayı da geliyor. Küçük bir duyuru yapayım da sonra oyuna geçeceğiz zaten arkadaşlar. Problem değil yani. Oyuna hızlı bir şekilde ben geçeceğim. Geçiş yapacağız, sıkıntı yok. Şimdi zaten Mayıs geldi. 2 hafta sonra 1 Mayıs'a gireceğiz. Orada ben bir yazlığa gideceğim arkadaşlar. Belki orada 5 gün kalacağım. Sonra tekrar Haziran'da gideceğim arkadaşlar. Okullar tam o tarihlerde kapandıkları için, tam yaz ayı Haziran'da başladığı için bir oraya gideceğim. Bir 5 günlüğüne evi falan boyayacağız. Badana işlemleri var. Bir onları halledeceğiz. Sonra devam edeceğiz bakalım. Ama o 5 gün içinde de belki bir yazlık vlogu tekrar çekebilirim arkadaşlar. Kesin demiyorum, çekebilirim diyorum. Onu da bir belirteyim sizlere. Güzel içeriklerle devam edeceğiz. Yazın bomba gibi videolar gelecek. Aklınıza ne geliyorsa yapın. Yapıştırın. Su balonu alın derseniz kafada su balonu patlatma yarışması yaparız. Mesela ben bir soru sorarım. Bilemediği zaman kafasına su balonu yesin. Gibi gibi. Ben bunu 2-3 sene evvel Mustafa ile birlikte çekmiştim. O videoyu izleyin. 2-3 senelik bir video. Hatta en sonunda kızları ıslatmıştık arkadaşlar. O video müthiş bir videoydu. Baya bir like'ı vardı herhalde. 25 miydi 30 muydu? Belki ben yanlış hatırlıyorum. Bilmiyorum like sayısını da. O bayağı tutmuştu. Bize göre tutmuştu yani. Tabii 1000 2000 like olmuyor ama gene 30 like üzeri olursa bizim için daha iyi. Bize göre tuttu yani o video. Bize göre. Başkasına göre çok düşük like sayısı yani. Bize göre yüksek yani.
20 like ve 30 like arası bizim için yüksek, güzel. Ama 30 like'ın üstüne geçersek çok iyi olur. 25 like da iyi de 30 like'ı geçersek daha mükemmel olur bizim açımızdan. Bizim kanal sahibi olarak bizim açımızdan iyi diyorum. Başkasına göre çok kötü de olabilir yani. Bize göre reytingimiz iyi. <laughs> Başkasına göre siz bakmayın başkasına. Neyse, çok uzattık. Yazın böyle videolar çekiyorum. Su balonu fikri var tekrardan arkadaşlar. Bardakla üstümüze su atma challenge da geliyor. Onun da fikri var. Denizle ilgili bir yarışma da geliyor. Onunla da ilgili var. Kumsalla da ilgili bir yarışma var. Her şey var. Yani plajı da kullanacağız videoda artık yani. Denizi, plajı, her tarafı kullanacağız. Orada bir kayalar var ya. Kayanın üstüne çıkıyoruz. Mesela denizden koşturup zaten diz seviyesine olduğu için kayalara rahat ulaşabiliyoruz. Oradan sonra derinlik başlıyor zaten kayanın arkasında. Veya biraz sağ tarafa gittiğiniz mi derinlik başlıyor. Şöyle bir şey düşünüyorum. Kayalıklarla ilgili bir yarışma için söylüyorum. Mesela denizden başlayacağız. Kayaya çıkacağız. Oraya mesela bir bayrak dikeceğiz. Veya bir top, bir şeyler koyacağız. O topu getirecek karaya. Bunu da en hızlı süreyle yapan yarışmayı kazanacak. Mesela atıyorum 1 dakikada ben o işlemi hallettim. Geri döndüm. Topu aldım. Kumsala bıraktım. Benim 1 dakika, 1 dakikada ben her şeyi hallettim. Mesela arkamdan Özüm gelecek. Eğer 55, 56, 58 saniye olursa Özüm yenmiş oluyor. Gibi gibi. Sonra Günniyer gelecek mesela. O da bir 50 saniye yaptı diyelim. 55 saniye. O birinci olacak. Ya bu tarz zamana karşı yarışmalar da düşünüyorum denizde. Sahil videosu için söylüyorum. Böyle bir video düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bayağı <laughs> bayağı bir konuştuk. Bayağı bir konuştuk. Kaç dakika olmuş? 5 dakikadır konuşuyoruz arkadaşlar. 5 dakikadır konuşuyoruz. Hızlı bir şekilde videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ekranımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir başlayalım. Bakalım neler olacak. Şimdi şuraya yaptık. Bu bir. Birinci bölüm basitti. Birinci bölüm basit arkadaşlar. Bunları tıkır tıkır geçeceğiz zaten. Problem yok. Tık tık tık. Hemen tık tık tık. Yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Hayır ya, şu topu şöyle yapsaydık. Tamam, hallettik. Problem değil, hallettik. Problem değil. Bunu da böyle itelim. Hiçbir problem olmayacak. Haydi güle güle. Çatır çutur yaptık burayı da. Hop. İnce böyle hızlıca kırdık arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Oh be, kırıldı. Bir an kırılmayacak sandım ama kırılır. İnce bardak. Son nihayetinde. Heh, keşke şunu da indirseydim. Neyse, buna bir yumruk çaktık, indi. Evet, devam ediyoruz. Hepsini devir. Aynen aynen aynen, tatla da düştü. Şimdi bunu böyle sek, ah be. Olur. Bıyığı da çıkmış. Bıyıklı bardak. Hiç bıyıklı bardak olur mu ya? Şaşırdım şu an. Büyük ihtimal kapak fotoğrafına bıyıklı bardak koyarım. Bıyıklı bardak mı olur ya? Geçelim. Hop, bunu da kırdık. Şimdiden 17. bölüme geldik. 20'de bitirelim mi yoksa 20-20'şer mi gidelim bölüm olarak? Bence 20-20'şer gidelim. Seri olarak da yaparız bunu biz. 20 bölüm 20 bölüm oynayalım. Bakalım kaç bölüm çıkacak onu da bilmiyoruz ama. Şimdi bunu böyle bir atalım. Bunu yok, bu olmadı. Bir dakika, bunu nasıl sektirebiliriz ya? Heh, böyle tamam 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 tamam. Rampadan hız alacağız, böyle oraya atacağız. Anladım. Tamam, bunu da geçtik. Evet. Bunu da hallettik. Hadi bunlar da gitti arkadaşlar. Ay, 21 bölüm oynadık. Neyse.